Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Aybüke Eren. Bugün sizlerle birlikte garderobumdaki kıyafetleri göstereceğim. İlk olarak dört tane şey var. Böyle bir elbise gibi bir şey var. Böyle elbise gibi bir şey var. Yeşil mi pembe mi ne beyaz. Sonra böyle tişörtle pantolon var. Ondan sonra arkadaşlar başka bir şey var. Böyle kıyafet. Yine böyle. Arkadaşlar şimdilik bu kadardı. Gösterdim. Neler var. Şimdi giyiniyorum ben. Giyinmeden önce arkadaşlar sizi sevdiğimi söyleyeyim. Kardeşlerim kanalına abone olun. Bu kanalımıza da abone olun ki son bir kişi kalmış, 150 abone olacağız. 150 abonede kutlama yapacağız. 200 abonede daha 150 abonede bütün kardeşlerim karakteriyle kutlama yapacağız arkadaşlar. O yüzden hazır olun. Hemen abone olmayanlar abone olsun. <laughs> Arkadaşlar gülmekten ne yapacağım? Şimdi ben burada gardırobumu gösteriyorum. Recep gelmiş orada arkadan bir şeyler yapıyor. <laughs> Recep git. Tamam gidiyorum be. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Bugünlük bu kadardı. Şimdi de kıyafetlerimi göstereyim. <laughs> Giyineceğim şimdi. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü diye başlayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyorum. O zaman. <laughs> Recep yine arkada öyle şeyler falan yapıyor. Recep git. Başlıyoruz.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bay bay.